Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolunda, güzelce akıp gidiyordur. Bütün güzelliğiyle bütün sorunlar çözülmüştür. Hayatınıza güneşin ısıtıcı sıcak ışıkları vurmuştur ve bütün problemler yok olmuştur. Ve öyle de oldu, oldu, oldu diyelim. Gördüğünüz gibi yine deste seçmeli bir video hazırladım. Hazırlayacağız beraber beni izleyen siz değerli takipçilerimle. Bugünün konuda ex partner adım atacak mı? Geri gelecek mi? Aklımdaki kişi de olur, ex partner de olur. Bitmiş ilişkiler için bakacağız. Ex partner geri gelecek mi, adım atacak mı olarak bakacağız sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir gold destemiz var. Bir de mor destemiz var. Mor siyah ama ben mor diyorum. Mor destemiz var. Siz hangisini seçerseniz, size hangisi sıcak gelirse lütfen ona odaklanın. Açılımı da zihin, gündem, kalp açılımı olarak yapacağız. Bakalım zihninde, düşüncelerinde, şu anki gündeminde ve kalbinde neler var, kimler var, geri dönmeyi düşünüyor mu? Şimdi alalım hemen mor destemizi kenara. Gold destemizle aslında karıştırarak ve aynı zamanda, aa, ne kadar güzel bir kart düştü elimden arkadaşlar. İkilemde kalanlar için bakın elimden fırladı, hemen yorumlayalım. İkilemleri olan, düşüncelerinde duygularıyla mantığı arasında sıkışıp kalmış olanlar aydınlığa çıkacak. İlişkide ikinci şans demektir. Alma verme dengesinin sağlanması ve gerçekten harika bir kart düştü elimden. Ve öyle de oldu diyelim. Alıp kabul edene şifa olsun. Şimdi gold destemizi güzelce karıştıralım sevgili arkadaşlarım. Ve benimle beraber niyet alın. Her zaman diyorum, aklınızdaki kişiyi, ex partnerinizi düşünün. Bakalım, imgeleyin onunla olduğunuzu, mutlu olduğunuzu. İnsan çoğu şeyi imgeleyerek ve evrene güzel enerjiler vererek alıyor arkadaşlar bu hayatta. Siz de olumsuzlukları bir kenara bırakın ve şimdi şu andan sonra hayatıma gelen bütün güzellikleri alıp kabul ediyorum diyebilirsiniz. Hemen şöyle sizi fazla bekletmeden gold desteği seçenler için açalım. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Eril dişil kartlardan da seçeceğim çünkü. Desteklemek için. Evet. Ex partnerimiz geri gelecek mi? Adım atacak mı? Bakalım. Evet.
Şu anda zaten takip ediyor. Adım atmak üzere de diyebiliriz aslında deste altı kartını görünce. Hemen o niyete bürünelim. Ve eril dişil kartlarımızdan ben bu kartlara bayıldım. Emeği geçen sevgili Periyaman'a da teşekkür ediyoruz. Gerçekten harika, harika kartlar. Hemen eril dişil kartlarımızdan da şöyle bir tanesini koyalım. Mesajımızı açılımın sonrasında alalım. Evet arkadaşlar. Görebiliyor muyuz? Hazırlıkları da yapalım. Hemen. Heh. Şimdi sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişi, zihninizdeki kişi, kalbinizde sevdiğiniz, ayrıldık ama unutamıyorum, ex partnerimi geri istiyorum, acaba o ne düşünüyor, o ne istiyor dediğiniz kişi size karşı gerçekten düşüncelerinde haksızlık yapmış. Yani haksız şeyler düşünmüş, sizinle olayları güç savaşına dönüştürerek mücadele etmiş ve belki kırıcı sözler bıçak gibi kesmiş. Gerçekten belki yalanlar söylemiş. Yani o dönem size yalanlar söylemiş ve sizi kandırmış. Aslında sizi inanmışlığınızdan vurmuş demem daha doğru olur sevgili arkadaşlarım. Gerçekten sizi üzmüş. Bunun pişmanlığını daha sonradan yaşamış. Yani duygusal anlamda yaptığı bu hatanın farkına varmış. Belki ilişkinize üçüncü kişileri dahil etmiş, belki de kendindeki egonun ileri derecede olanını size yansıtmış, fazla egolu, fazla kibirli bir ex partneriniz olabilir. Ve gerçekten hani kafası bazı insanların durduk yere böyle sinsiliğe, kurnazlığa çalışır ya. Durduk yere aranızda bir güç savaşı ve saklı gizli bir şeyler planlamış ve yapmış. Bundan dolayı belki ilişkiniz bittikten sonra ben görüyorum ki aslında çok pişman olmuş. Yani duyguları incinmiş aslında. Kendi kendine yaptığı için kendinden de nefret etmiş diyecektim. Ağzımdan artık çıktı öyle, ne yapalım. Kendinden de nefret etmiş. Etsin. Niye canımı acıttı? Etsin filan diyorum şimdi. Bazen tarot yorumlarında da öyle yapıyorum. Artık kendime açılıma kaptırdığım zaman oh olsun filan yapıyorum böyle farkına varmadan. Hakikaten oh olsun. Yani bu ilişkinin içinde duygularını ön plana almadan sadece zekasıyla ve yalan söyleyebilme kapasitesiyle bazı şeyleri halledebileceğini düşünmüş ve arkadan iş çevirmiş, yalanlar söylemiş, sinsilik yapmış. Bu ilişkiyi karanlık hale kendisi getirmiş. Daha sonrasında da hani kaybetmiş, ben zaten kaybederim, ben zaten tek başıma her şeyle mücadele ederim, ben zaten sürekli kaybetmeye mahkumum diye olumsuzluklarından beslenmiş. Yani aslında bunu bir alışkanlık haline de getirmiş. Yani şöyle düşünüyor, nasıl olsa biz yeniden barışırız, nasıl olsa ben yaparım yaparım ama bir şekilde Kendisine teklifle gittiğim zaman mutlaka ki bana evet der düşüncesi var ama biraz da yalnız kalmış şu aralar ve bin pişman da diyebilirim. Ailesinden bir büyük, bir baba ya da patronu, iş yerindeki patronu, bir izin meselesi olabilir. Patronundan bu konuda destek isteyebilir, fikir alışverişine girebilir. Bu konuyu patronuna anlatabilir ve aslında yaptığı haksızlıkların bir büyük, bir kendinden yaşça büyük bir insanın farkına vardığını da algılayabilir. Danışabilir, fikir isteyebilir. Belki kendisinden maddi olarak destek isteyebilir. Yani bir patronla, bir patron figürü ya da bir baba figürüyle aslında fikir alışverişi yapacağını söyleyebilirim. Gündemine aldığı konularda aslında size adım atmayı düşünmüş. Gerçekten size adım atmak, iletişime geçmek, barışmak, bu tamamıyla bakın gördüğünüz gibi kupa altılısı, büyücü ve kupa ikilisi hepsi de barışma kartı, hepsi iletişim kartı. Gündeminde kesinlikle barışma isteği var, barışmak var. Ama açtığı yaraların, acıttığı kalbinizin ne kadar büyük ve derin yaralarla canınızı yaktığının farkında değil. O hani her zamanki gibi kavga ederiz, tartışırız ama barışırız modundaymış. Geri dönmek istemiş, belki iletişime geçmek istemiş ama belki sinirden siz de engellemiş olabilirsiniz. Onun artık dönüşmesi için onu reddetmiş olabilirsiniz. Ya da çok soğuk bir mesajla karşılaşmışsınız. Ben özür beklerken bu ne şimdi demiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü insan haksızlığa uğradığı zaman gerçekten de kolay kolay hazmedemiyor. Ben saf sevgimi verdim, ben gerçekten onunla bir bütün olmak istedim, bunu hak etmedim düşüncesindesiniz. Kalp ağrısı yaşamış o da. Yani evet, yaptığı o sinsiliğin, arkadan iş çevirmenin, gerçekten o ihanetin belki acısını yaşamış. Kimseyi sizin yerinize koyamamış. Hani hep belki de siz ona bak benim canımı acıtma, benim kalbimi acıtma. Hani her şekilde tartışırız, barışırız ama lütfen beni üçüncü kişilerle vurma dediğiniz noktada belki de bunu yaptı. Çok mutlu olurum zannetti ya da bir hevese kapıldı. Ancak gördüğüm kadarıyla bir kutlamada, bir doğum gününde ya da kendi arkadaş ortamınızdan, bayanlardan yardım isteyebilir. Sizinle çok mutlu olmayı hayal ediyor olabilir. Kısacası uzlaşma ve anlaşma gerçekleşecek gold desteği seçen arkadaşlarım için. Ama aklınızdaki kişi ve Yani ex partneriniz çok mücadele edecek sevgili arkadaşlarım. Çünkü bir alan temizliği yapması lazım. Bir düşüncelerini temizlemesi lazım. Bir kendini toparlaması lazım. Yani her defasında aynı şeyi tekrarlarım, nasıl olsa beni affeder modundan çıkması lazım. Kalp, kendi kalbi ağrımış ama bunun sebebi yine kendisi. Kendim ettim, kendim buldum gibi olmuş biraz da aslında. Arkadaşlar eril dişil kartımızı da açalım. Bu açılım için bize mesajı nedir? Gördüğünüz gibi kavuşmak kartı geldi. Hemen bakın ne kadar harika. Hemen okuyorum size. Bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir ki kavuşacak. Yani zaten açılımı o kadar güzel destekleyen bir kart olmuş ki sevgili arkadaşlar. Uzlaşma, anlaşma gerçekleşecek, ex partner geri gelecek, pişmanlıklarını dile getirecek diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Şimdi mor destemizi alalım. Bakalım mor destemizi seçen şu eril dişil kartımızı da tekrardan bir karıştıralım sevgili arkadaşlar. Karıştıralım onu da. Mor deste için bir tane seçelim. Mor deste için bakalım. Şöyle. Bize neler söyleyecek eril dişil kartımız. Şuradan hemen bir tane eril dişil kartımızı seçtik. Bize mesajını açılım sonrasında alalım. Mor desteği seçenler için kolektifin en yüksek hayrına olması dileğimle ex-partner adım atacak mı? Geri dönecek mi? Bakalım sorularımıza cevap alabilecek miyiz? Evet. Hemen şöyle size göre ayarlayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet. Böyle ayarlayalım. Evet. Deste altımız Joker kartı. Sıfırlama, yeniden başlama, yıkım sonrası yenilenme diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle sizin görebileceğiniz şekilde ayarlayalım. Bu arada arkadaşlar beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben de tarot baktırmak istiyorum, deste katina falı istiyorum ya da ben de tarotu öğrenmek istiyorum diyorsanız sizler de Tarot Duygusu YouTube kanalımdan, Instagram'dan takip edebilir. Videonun altındaki WhatsApp iletişim numarasından bizlere ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bütün özel hizmetlerimiz için her videonun altında bizim WhatsApp iletişim numaramız yazıyor. Bize oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki ex partnerimiz aslında korkuları olan, geleceğe kaygılı ve korkulu bakan, yeni bir sayfa açmak isteyen ancak buna cesareti olamayan, sizinle çıkacağı uzun yol için kendini hazır hissetmemiş ve korkuları olmuş. Bu ilişkide aslında ileri seviyenin gerçekten hani ciddiyete doğru gideceğini hissettiği için belki de korkuları kendisini ele geçirmiş ve ilişkiyi kendi içinde sorgulamaya almış. Yani bugünkü geldiği noktada evet sizi düşünüyor, düşünmüyor değil, düşüncelerindesiniz ancak gerçekten ilişkiyi sorguluyor, kendini sorguluyor, kendi içine kapanmış. Belki de biraz yalnız kalmak istiyor. Korkularıyla baş edebilmesi kolay olmayacak gördüğüm kadarıyla. Çünkü yeni bir sayfa açmak, yeni bir sayfa açmak için bir eylem, bir hareket yapmak istiyor. Ancak buna bile cesareti yok. Yani kendi dünyasını yenilemek için bile aslında çok fazla cesareti yok diyebilirim. Duyguları yorgun, kaderin akışına bırakmış bazı şeyleri. Belki de çok kaderci bir yapısı var. Hani karşısına ne söylerseniz söyleyin, bakalım ne olacak, göreceğiz, günler neler gösterecek, gidişata bakacağız gibi yorumlarla karşınıza çıkabilir. Şu anda tamamıyla kafa karışıklığı yaşıyor ve gerçekten belki de hayatında çok inişler, çıkışlar, fazla ilişkiler, daldan dala ilişkiler olduğu için, yani bir kişiyle uzun uzun ilişki yaşamadığı için her çiçekten bir bal dediği gibi alındığı için yorgunluk yaşıyor. Her şeyin doyumuna ulaştığı için doyumuna ulaşmanın bıkkınlığını yaşıyor aslında. Her şeyden usanmış ve aslında kafasında birçok seçenek var. Etrafında birçok kişi söz konusu olabilir. Şu anda hayatında birisi söz konusu olabilir. Ama onu bile hayatından çıkarmayı planlıyor olabilir sevgili arkadaşlar, ex partneriniz. Çünkü yalnız kalmak istiyor ve yaptıklarının doğru olmadığını bildiği için biraz da kendiyle yüzleşmesi çetin oluyor diyebilirim aslında. Bir ego savaşına girmişsiniz. Onun kendi egosu biraz fazla üst seviyede olduğu için aslında çok kırıcı kelimeler söylemiş olabilir, çok egolu davranmış olabilir, çok ön planda olup ben ne dersem o olacak demiş olabilir. Bütün bunların hepsini demiş olabilir ancak sizin de gerçekten duruşunuza hayran olunmayacak gibi değil. Siz sabırla hesaplaşacağınız günü bekliyorsunuz ve şu anda hayatındaki kişiyle alakalı kafa karışıklığı yaşıyor. İkilemleri var ve kalbi de kafası da düşüncesi de hiç rahat değil sevgili arkadaşlar. Yani aslında bana sorarsanız içten içe geri dönmek istiyor ancak hayatındaki labirentten kurtulamıyor ve Şu anda etrafındaki herkesle ilgili kafa karışıklığı yaşıyor. Hayatında birisi var ama göstermelik gibi duruyor açıkçası. Belki annesiyle fikir alışverişi yapabilir. Eğer anneci bir karakterse annesinden bir onay almak ya da almamak gibi bir durumla karşılaşabilir. Belki de bunu söylediğim için çok özür dilerim sevgili arkadaşlarım ama hissettiğim bir anlık bir şeyi söyleyeceğim. Belki de şu anda hayatındaki kişiden maddi destek görüyor ve bu maddi destek için biraz daha bu ilişkiyi sürdürebilir. Ve bu yüzden kafası karışık ve yorgunluk hissediyor olabilir. Biraz daha zamana ihtiyacı var ilişkinizin. Belki de yaraların tamir edilmesi için, eğer tamir edilirse tabii ki. Gördüğünüz gibi mor destemiz içinde aslında kafa karışıklığı var tamamen ex partnerde. Peki eril dişil kartımız ne diyor? Bakın. Affedip affetmeyeceğinizi biliyor. Affetme kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Bağışlayıcı olur musunuz? Yani şu anki hayatında var olan kişiyi görmezden gelebilir misiniz? Her şeyi silebilir misiniz? Bunu merak ediyor. Gerçekten hem kendine hem size hem ilişkinize haksızlık yaptığını, acaba bağışlanmayı hak ediyor muyum diye de düşündüğünü yine açılımla cuk diye oturmuş bir eril dişil kartı olduğunu söylesek hiç de şaşırmış yanılmış olmayız sevgili arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni takip etmeyi, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.